Ben 1941 yılında Şanlıurfa'da doğdum. Adım soyadım Abdi Çakıcı. Urfalı Zeyno Türküsü'nün bestekarıyım. Uzun yıllar kitapçılık yaptım. Kültür sevdalısıyım. Mezara kadar sevdalıyım. 2003'ten bu yana basına, medyaya giriştim. Olay Gazetesi'nde 2003'ten bu yana köşe yazarlığı yapmaktayım. Ak yüzle güldüm, ak yüzle de ayaktayım. Beni çekemeyen, beni kıskanan kişiler aleyhimde yazılar yazmışlar. Hatıra resmimize vali yardımcılarından Suriye'nin Gazeteciler Birliği Urfa'ya gezmeye geldi. Onlarla birlikte onları ağırladık, yolcu ettik, Balıkgöl'de resim çektirdik. Hatıra resim çektirdikten sonra 20'ye yakın hatıra resmi çektirdik. Resimde yalnız benim yüzümü kapatmışlar. Bunu da yapan Olay Gazetesi'ndeki Müslüm Abacı. Hakkında da abacıyım. Adliyede kendisine görüşeceğim. Benim yüzümü niye kapatsınlar? Ak yüzümle başladım. Halen de ak yüzümle ayaktayım. Ne demek olsun ben torun sahibiyim. Yaşlı bir adamım. Beni arkam sıra dedikodu yapanın ne anlamı var? Bunu emekli bir öğretmen yaparsa acaba bir öğrenci ne yapar? Acaba okuma yazması olmayan bir adam ne yapar? Bu insanlığa hiç yakışmaz. Ne cahil yapar, ne Müslüm yapar, ne gayrimüslim yapar. Benden istekleri nedir? Benden alacağı varsa alsın. Ama galiba bu en kötü insan vatan haini, vatan haini de kimdir? Kültür düşmanıdır. Ben kültür sevdalısıyım mezara kadar. Aile boyu ben, oğlum, damadım hepimiz kültür sevdalısı, hep aşığıyız. Benim dikkatimi çeken nedir bu benim? Dalıma, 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 herkes dalıma bilmekte, beni kıskanmakta, önümü kesmekte. Ama kesemedi. Bu bileğimi kimse bükemez. Çünkü ben kültür sevdalısıyım. Ve mezara kadar buyum. Yakıştıramadım. Arkam sıra dedikodu yapanlar medyada, basında Urfalı bu bestekarmış. Bestekar kim? Bestekarlar öldü mü? Bestekarlar sahtekar oldu, sahtekar da bestekar olmuş. Bu kültürümüze bir lekedir. Yüz kızartıcıdır, yüz karasıdır bu. Ben Sayın Valimizden, İl Kültür Müdürümüzden ve bütün şair, yazar, bestekarlardan rica ediyorum. Bu sahtekar bestekarları, yalan medyayı, yalan basımı önü kessinler. İnsanlığa yakışmıyor bu. Saygılarımla Abdi Çakıcı.